Sizlerle Online kafa topunun son bölümünü yapacağız. Neden sonunu getirmek istedim onu da bir söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar yani e, yetişemiyorum. Yani bir iki haftadır da oynayamadım. Video da atamadım. O yüzden kötü oldu. E, bilgisayardan videolara devam edeceğim bazen. Bazen de mobil oyun öneriniz varsa onu çekebilirim. Aklımda Veren Sansör var. Sizin görüşünüz nelerdir? Onları da öğrenirsem iyi olur. Derken amatörden başladım. Berkay B B geldi. üç maç oynayacağız arkadaşlar. Nedense ikinci bölümdeki e, izlenmemizi bir türlü yakalayamıyoruz. Hiç like gelmiyor. E, ben de bundan şey demiyorum yani. Yine adam. Aa, ben de şey almışım. Almayı bile unuttum artık almadığım için. Süper güç. Gol. Tamam. Ah, tamam. İşte böyle. Allah ya oğlum yanlış oldu ya. Neyse yani unutmuş olabilirim çünkü ben şimdi oynamıyorum. Yani online kafa topunu aslında yeni başladığında bile daha iyi oynar insan çünkü ne bileyim öyle geldi şimdi. Çok komik ya. Oğlum sinirlenme ya. Ağlayacağız, oynamayalım yani. Sus lan. Ben sana sinirli bir fotoğraf atarım. Ama bir fotoğraf atarım. Niye sinirli fotoğraf attım onu da bilmiyorum ama bir anda şimdi öyle geldi. Allah. Oğlum hadi lan hadi. Ha tamam. Donmadan şey dedim de. Hakem sarı kart verecek diyoruz. Arkadaşlar şimdi bu oyunu oynamanızı önerir miyim? Derken o top benim içimden nasıl geçti? Başlığı buldum. O top benim içimden nasıl geçti? Oğlum çok acayipsiniz ya.
Geldim arkadaşlar. Şey yaptım. Reklamı geçtim geldim. üç maç mı oynasam iki maç mı oynasam arasında kaldım şu anda. Kısa bir video olacak zaten. Yani son bölümde bir şey beklemiyorum. Ben bunu oynasam odaklansam birinci bile olurum da yani istemiyorum, sıkıcı geliyor. Performansımı görüyorsunuz yani niye kasıyor bu internet? Bu internet sorması ayıp, niye kasıyor? Bu arada internetimiz çok iyi. İyidir, iyidir ama onun interneti çok kötü. Varsa parmak çıtırtıları e, görebilirsiniz çünkü bu maç sayılmıyor. Bu maç sayılmıyor. Bu Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, reklamı geçtim geldim. Allah bu e, reklamcıların şimdi bol şans dedi. Ben ne desem bir şey demesem. Şöyle bir şey alayım ya. Şöyle bir ben de sana bol şans çekeyim. Bir maç başlasın da. Devam devam devam. Ve bol şansı çekelim biz de. Hop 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 hop. Ay, gol. Ana dur. O yüzden logosuna göremedim de birden kayıp mı kayboldu dedim. Yani o yüzden odaklanamadım oyuna. Oha dur. Yani dedim yani ben bu, bu şeyinde çok dikkatli oynamayı seviyorum. Çünkü bazen hiç Aa, aa. Bu önemli zamanlarda top dondurmayı tabii ki de kullanacağız. Normal zamanlarda kullanmaya gerek yok. Böyle şey manyağı değilim. Ama keşke kullansaydım şimdi. Bak. Niye kullanmıyorum ki ya? Dur. Of ya kullanamadım ya. Of ya nazarımı da değdirdim acı ben. Nazarı değdirdim her zaman. Bu bana sakın yani e, göz var göz var çatlatırlar diyebilirim. Ama kendi gözümden çatladı şu anda. Kendi kendime nazar değdirdim. Abi ya. Başlayacağım böyle maça. Çık. Bir tane daha maç yap. Ondan sonra da bitsin. Seri. Seri dediğim mantık videonun seri ya. Hopla. Hop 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 hopla. Son maçımda yenildim.
Emir isteği on üç on üç. Sakın arkadaşlar isteği falan göndermeyin çünkü artık buralardan yokum. Oyunu sileceğim. Yapsa yani. Bir... Ben ters bastım. Neyse. Ya oğlum seriyi de bitirme amaçlı. Böyle son oğlum benim içimden top geçiyor. Adam adam olmadık yerden dört elliymiş gibi top çıkartıyor ya. Deli oluyorum ha. Oha oha oha. Hocam. Hocam. Tamam mı? Hocam. Hocam dedim. Kalbimi yedin hocam. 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 Ya niye olmuyor ya? Oh. Ben internetim. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Yani ben artık çok kötü oynuyormuşum. Onu da öğrendim. Ee, o yüzden yani videodan pek bir şey beklemiyorum. Son video hatırına bir üç like, beş like olur. Bir like gelirse, yani belirli bir like, güzel bir like gelirse Gunstar ve Gas'a başlamayı düşünüyorum. İnşallah başlarız. Yani güzel olur. O yüzden like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.